Sevgili Atatürkçü dostlarımız, kalpaksız Kuvayi Milliyeci, kırılmaz kalemi, cesur yüreği ve ilkelerinden asla ödün vermeyen, ulusal bağımsızlığımızın ve laikliğin ödünsüz savunucusu, Atatürk adını her duyduğunda gözleri parlayan devrim şehidi Uğur Mumcu'nun sonsuzluğa göç edişinin 28. yılındayız. Evet dostlarım, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ulusumuzu, ulusalcılığımızı ödünsüz savunan, ülkemizin bağımsızlığı ve bölünmez bütünlüğünü uğruna can veren tüm şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve arkasından İstiklal Marşı'na lütfen.